Oh, makyaj yapmaya bayılıyorum. Dudaklar, gözler ve cilt tamam. Bir dakika, Kate nasıl makyaj yapıyor öyle? Dikkat, şu çizgiyi şöyle çek. Jennifer, nasıl göründüğümü görmeye hazır mısın? Seni seviyorum. <laughs> Aman tanrım, bu müthiş. Çok zekisin. Hey Jennifer. Selam. Ay, saçların karma karışık. Üzüldüm şimdi. Eminim insanlar ona gülüyordur. Bununla başa çıkmak çok zor olmalı. Bir dakika, biliyor musun sana yardım edeceğim. Bu bir saç operasyonudur. Özellikle şu lastiği çıkarıyoruz. Tamam da şimdi saçım dağıldı iyice. Çünkü daha işim bitmedi. Biraz renge ihtiyacın var. Önce birkaç keçeli kalem alalım. Arkasını kesip boyalı kısmı çıkarıyorum. Sanki boya dolu bir pipet gibi. Yani üfleyerek boyayı çıkarabilirim. Ağzıma sokup üflüyorum ve işte bu kadar. Bütün boya çıkıyor. Pekala, şimdi boyamız olduğuna göre bir de krem lazım. Bir miktar krem alıp boyayla karıştırıyorum. Pekala, sıradaki adıma hazırız. Plastik eldiveni aldım. Artık içine dalabilirim. Bunu saçının bir tutamına süreceğim. Şimdi de alüminyum folyo ile kaplamalıyım. Güzel. Sıram orada. Bunun gerçekten iyi bir fikir olduğuna emin misin? Evet, bitince göreceksin. Bunu da folyo ile kaplayayım. Şimdi sadece beklemeliyiz. Pekala, saçını kontrol etmenin zamanı geldi. Folyoyu açalım ve işte bu kadar. Ay, bakamıyorum, korkuyorum. Bir dakika, bu benim saçım mı? Mor ve de yeşil. Ay canına, çok hoş olmuş, bayıldım. Bence görünümünü tamamlayacak bir şey daha lazım. Şu gözlüğü çıkaralım. Onsuz görebiliyorsun değil mi? Aslında biliyor musun, hırkayı da çıkar. Şuraya koyalım. Orada daha iyi. Evet, kesinlikle şu düğmeleri açmalıyız. Kendimi gerçekten güzel hissediyorum. Hadi sınıfa gidelim.
Pekala, yeni görünümünü denemenin vakti geldi. Vay canına, sen de benim gibi mor ve yeşil renkleri görüyor musun? Aman tanrım, kimse gülmüyor. Çok teşekkürler. Evet, yine bir fotoğraf günü geldi ve çattı. Hadi ama bekledikçe daha da heyecanlanıyoruz burada. Sofia, sıra sende. Eyvah, dün hiç uyumadın mı Lili? Nasıl uyanık kalabileceğimi hiç bilmiyorum. Fotoğrafımın çekilebileceği kadar iyi duruyorum değil mi? Ee, bugün hiç aynaya baktın mı Lili? Hayır, gözlerimin altındaki torbalar berbat duruyorlar. Kapatıcım var ama tonunun sana uygunluğundan emin değilim. Ama bu ruj sanki işimize yarar gibi. Dur dur, bununla günü kurtaracağız. Nasıl yani? Göz altlarıma ruj mu süreceksin? Ee, bu noktada her şeyi denemeye hazırım. Gözünün altında koyu halkalar varsa kırmızı rujla onları kapatabilirsin. Bu şekilde ruju gözlerinin altına yavaşça dokundur. Sonra bir fırçayla iyice yay. İşte böyle. Kısa bir süre sonra renkler birbirini nötrleyecekler zaten. Biraz fazla renk kalacak olursa da kapatıcının yardımıyla onları da toparla. Kapatıcıyı da bu şekilde sür ve sonra fırçayla iyice yedir. Güzel oldu. Hey! Gözaltı torbaların gitmişler Lili. Bu ne güzel bir numaraymış. Bak sıra sana geldi. Bugün Vicky sayesinde kurtuldun ama seneye. Büyük günden önceki gece güzelce uyu olur mu Lili? Evet, ilham geldiğini hissediyorum. Ah, çok çalıştım, biraz serinleyeyim. Ah, amma da zor oldu. Neyse, şimdi daha iyi. Bir dakika, bu da ne? Olamaz, sanırım bu rujum. Hepsini silmişim. Tüh. Psst, hey, buraya bak. Psst, psst. Psst, o ses de ne? Bütün rujum çıkmış. Ah, bu mu derdin? Ben yardımcı olurum. Al bakalım. Boş bir boya kabı aldım. İçine vazelin gibi şeffaf bir jel doldurdum. Ve de istediğim rengi. Sonra ikisini karıştırdım. İyice karışınca hazır oldu. Bunu kullanmak için sadece bir boya fırçası gerekli. Biraz daldırıp dudaklarıma sürüyorum. Ve böylece renkli bir dudak parlatıcım oluyor.
Oo, vay canına, harika oldu. Kuruyunca da soyuluyor. Bak, dudakların hala boyalı. Dudak dövmesi gibi. Bütün gün kalır. Bir yerlere sürünüp çıkmasından da korkmana gerek yok. Sen gerçek bir dahisin. Sağ ol. Şimdi eserime döneyim. En tatlış kedicik benim kedim miymiş? Şimdi annen hazırlanırken uslu uslu dur bakalım. Umarım koku dayanır. Önümde uzun bir gün var. Hey, patilerine dikkat et bebeğim. Olmaz biliyorsun. Hayır, hayır, hayır. Yo. Bütün pudra mahvoldu. Şaka mı bu ya? Üstelik daha yepyeniydi. Bir daha kullanılabilir mi acaba? Of ya. Sanırım cildim parlayıp duracak. Ama belki de bu şişe sorunu çözebilir. Parçalanmış pudrayı al ve iyice toz haline getir. Bunun için fırçanın arkası işe yarar. Sonra üstüne biraz parfüm sık. Islanınca fırçayla karıştır. Şimdiden daha iyi görünmeye başladı değil mi? İyice düzleştir. Çok kolay oldu. Mis gibi kokması da cabası. Şimdi de katılaşıp toza dönüştü. Kriz çözüldü. Endişelenme prenses, ucuz kurtuldun. Kim bu tatlı yüze dayanabilir ki zaten? Ama bence masanın üstünde bir daha dolaşma, tamam mı? Çabuk ol, ders başlamadan hemen bir selfie çek. Ay Lana, gözüne ne oldu öyle? Ne? Makyajım nasıl bu kadar mahvoldu? Daha yeni yapmıştım. Of ya, ne yapacağım şimdi? Ay, ovalamak işi on kat daha kötüleştirdi. Yanıma yedek makyaj malzemesi almayı da akıl edemedim. Ama belki şu fosforlu kalem işe yarar. Bunu niye daha önce düşünmemiştim? Bulaşmış makyaj felaketi yaşıyorsanız küçük bir fosforlu kalem günü kurtarabilir. Birkaç hareketle izler kaybolur. Fosforlu kalemin boyaması gerekmiyor muydu? Bunu sorduğun iyi oldu. Aslında bu fosforlu kalemi kendi ihtiyaçlarım doğrultusunda biraz değiştirdim. Önce bir kap sıcak suyla başlayalım. Sonra bir fosforlu kalem alıp kapağını ve dibini açıp içini çıkar. İç kısmı suya atıp mürekkebinin çıkmasını bekle.
Tüm mürekkep çıkana kadar beklemen gerek. Sonra renksiz içi alıp makyaj çıkarıcıya böyle daldır. İşte böyle. Makyaj çıkarıcıyı iyice emince kalemin içine yerine geri koy. Kapağı da unutma. Ve temelde işte böyle yapılıyor. Bir denemek ister misin? Ay, deneyeyim mi? Neyse, işimize dönsek iyi olur. Ders başladı. Bazen bakıma ihtiyacın olduğunu anlaman için aynaya bir bakman yeter. Dudaklarım neden bu kadar kurumuş ya? Aa, seni sonra arayacağım. Ay, ne utanç verici. E şimdi ne yapacağım? Derim resmen soyuluyor. Ama soymak istemiyorum. Dudak kremi işe yarar değil mi? Dudaklarımın çatlamasına şaşırmamak gerek. Bunun içinde bir şey kalmamış. Of, ne yapsam olmuyor. Biraz ruj işe yarar. Bu da mı bitmiş? Sanırım dudaklarımın düzelme şansı kalmadı. Ama belki de boş dudak kremi kabını temizle. Ve bir kenara koy. Küçük bir kapta biraz Hindistan cevizi yağı, vazelin ve en sevdiğin rujdan bir parça karıştır. Mükemmel. Karışım eriyince boş dudak kremi kabına boşalt. Sonra da katılaşması için buzdolabına koy. Birazdan görüşürüz ufaklık. Döndüm. Mükemmel görünüyorsun. Şunu bir deneyelim bakalım. Ama doğru ucunu kullanacağım. İşte böyle. Of, dudaklarımın tam buna ihtiyacı varmış. Selam mükemmel dudaklar. Gerçekten günümü kurtardın. Ay, Vicky'yi geri aramalıyım. Ay, nihayet buluşabildiğimize çok seviniyorum. Bunun için haftalardır bekliyordum. Aa, unutmak üzereydim. Dün duyduğum dedikoduyu anlatmam lazım. Amy'yi hatırlıyorsun değil mi? Öf, Lana yine uzatır da uzatır. Dur bir dakika. Lavaboya gidip geleceğim. Tamamdır. Eh, bari ben de rujumu hızlıca düzeltivereyim. Kompakt rujumu çıkarayım. Bakalım rujum dağılmış mı? Randevulaştığınız kişinin lavaboya gitmesi makyajınızı tazelemek için güzel bir şanstır.
Aman ne güzel. Tüm allığım çıkmış. Çok solgun görünüyorum. Hayır hayır hayır, bu da yetmeyecek. Biraz allık süreyim. O yeterli olur. Gerçekten yanıma almamış mıyım yoksa? Öf, şimdi ne yapacağım? Zor durumdaysanız ve yanaklarınıza renk katmak istiyorsanız bu numaramızı kullanın. Dudaklarınızı büzün ve yeni sürdüğünüz rujunuzla şunun gibi bir peçeteye iz bırakın. Sonra ruj izini yanağınıza değdirin. Aynı şeyi öteki yanak için de yapın. Merak etmeyin, sürekli böyle kalmayacak. Ruju parmaklarınızla nazikçe yayın. Biraz yapışık olduğundan iyice yayılması bir dakika sürebilir. Öteki yanağını da unutma Lana. İşte oldu. Wow, gerçekten allık sürüyormuşsun gibi olmuş. Farkı gördün mü? Evet, felaketi ucuz atlattın. Aman gelmeden eşyalarımı saklayayım bari. Hoş geldin. <laughs> Öf, lavaboya gitme derim. Ee. Aman ya, lavaboya kıyasla Lana'nın uzun hikayeleri o kadar da kötü değilmiş sanırım. Pekala, sanırım dondurma tezgahım hazır. Ah, şuna da bak. Ha? O ne öyle dik dik bakıyor? Hey dondurma, gel vatandaş. Evet, işte dondurmanız. Teşekkürler ve afiyet olsun. Dondurmalar taze ve leziz. Sadece bugüne özel. Evet, dondurmam büyük başarı kazandı. Size bir tane, size de ve size de. Ne? Şimdiden bu kadar para kazanmış olmasına inanamıyorum. Hey, dondurmalarım var, lezzetliler. Niye kimse benden dondurma almıyor? Çok leziz. Bir dakika. Belki de görünümüm yüzündendir. Pekala, göz rengimle başlıyorum. Sanırım mavi seçeceğim. Şimdi de dondurma külahlarından birini kullanacağım. Külahın çevresini çizdim. Şimdi kağıt mendil ve sıvı lateks gerekli. Mendili buruşturuyorum ve latekse batırıyorum. Şimdi çizdiğim dairenin etrafını kaplıyorum. Bütün daireyi kaplamalı. İşte bitti. Şimdi külahı tekrar alıyorum ve onun çevresini çizdiğim yere yerleştiriyorum. Pekala, şimdi beyaz kalemi yüzüme sürüyorum. Dudaklarıma ve çeneme kadar. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi pembe boya ve fırçaları alalım. Kağıdı boyuyorum ve işte kurudu. Kağıdın tamamını boyadıktan sonra yüzümü boyamaya geçiyorum. Bitti. Peki sırada ne var dersin? Süs şekerleri. Onları külahın ve boyanın üstüne serpiyorum. Dudaklarımı ve göz kapaklarımı da kaplıyorum. Ve şimdi bitti. Sanki yüzümde erimiş bir külah dondurma var gibi duruyor. Şimdi dondurma satmaya geri dönelim. Dondurma, dondurmam kaymak. Vay canına, şu kıza bak. Dondurmamı kesinlikle ondan alacağım. Oh, makyajın müthiş. Teşekkürler, işte dondurman. Bana da lütfen bir külah dondurma.
Oo, bu dondurma çok leziz. Of, bu ne ya? Bunu ben de yapabilirim. İşte bak. Bu nasıl? Düşürme, düşürme. İşte oldu. İyi bir bazla başlayalım. Evet, güzel ve pürüzsüz. Müthiş. Sonra uzun kirpikler elde etmeliyiz. Sihri görüyor musunuz? Şimdi de dudakları renklendirmek şart. Bu yeni renk de müthiş değil mi? Dudakları büzelim. Ve imza parfümümü unutmamalıyım. Hmm. Tabii saçı da unutmamalıyım. Yoksa unutsam daha mı iyi? Ay böyle çıkamam. Acaba ısının yardımı olur mu? Ay, daha da beter oldu. Öfkeli bir aslan gibi görünüyorum. Şunu kullanayım mı? Pekala. Arr. Gittikçe kabarıyor. Deneyecek başka şey kalmadı. Saçına ne oldu? Şunu bir tutar mısın? Salatamı yiyeceğim. Biraz ister misin? Elma sirkesi. Tabii ya. Biraz başına dök ve şampuan gibi friksiyon yap. Saçını hemen yumuşatır. Şimdi de ufak tefek pürüzleri giderelim. Bu şey harikalar yaratıyor. Bak nasıl yumuşacık ve ipeksi oldu. Evet, tam bir saç sihirbazıyım. Sonra görüşürüz. Sadece biraz şununla ha. Selam kanka, iyi oyundu. Öyle değil mi? Birebir oynamayı seviyorum. Aynen, hadi tekrar oynayalım. Oh, basket demek eğlenceli. Ben de oynayabilir miyim? Ah, mümkün değil. Bugün erkek erkeğe takılacağız. Ha, bu ne ya? Basket oynamayı sevdiğinizi sanıyordum. Erkekler bazen çok şapşal oluyor. Hmm, bir dakika. Peki ya. Önce şu küpeleri çıkarıyorum. Pekala, şimdi bütün makyajımı da sileyim. Kirpikleri de unutmayalım. Güle güle simler. Hepsini çıkarınca cildim ne kadar temiz geldi. Şimdi yeni bir görünüme hazır boş bir tuval gibiyim. Kaşlarımı koyulaştırarak başlıyorum. Şimdi de daha kalın ve sert görünecek bir şekil veriyorum. Şimdi biraz kontür çekelim ama şu şekilde yapacağım. İyice karıştırayım. Pekala, şimdi sırada kirpikler var. Biraz fondöten sürüyorum. Şimdi de şu siyah boyalardan biraz lazım.
Azıcık alıp küçük noktalar yapıyorum. Hafif kirli sakalım var gibi görünmeli. Çeneme ve yanaklarıma yapıyorum. İşte bitti. Kep uzun saçımı saklayacak. <laughs> Ve ne düşünüyorsunuz? Kanarlar mı acaba? Aynı onlar gibi görünüyorum şimdi. Bence bu bayağı iyi bir dönüşüm oldu. Artık benim de oynamama izin verirler. Of, bu top biraz sönmüş. Hey kanka, oynayalım mı? İyi atıştı oğlum. Ya buna ne dersin? Hiç de oğlun değilim. Daha önce oynamama izin verecektiniz. Ha, evet tamam, haklısın. Hadi oynayalım. Ah, bu kitap bayağı sürükleyici. Ah, bir mesaj. Bu kadar çabuk mu? Hazırlansam iyi olur. İşte makyaj çantam. Önce biraz parfüm sıkayım. Gül gibi kokacağım. Başka ne yapsam? Ruj. Ah, bu biraz daha zor olabilir. Ama dişler bunun içindir. Yani neredeyse. Hadi sene. Yavaşça. Tamam, çıkıyorsun. Niye bu kadar zor ya? Ah, bu kadar yeterli olur. Kimi kandırıyorum? Palyaço gibi görünüyorum. Daha kolay bir yolu olmalı. Aa, şu diş ipi işime yarayabilir. Bunu nasıl kullanacağımı buldum. Diş ipini ruja sür. İp tamamen kaplansın. Sonra dudaklarına bastır. Ortaya X şekli yap. Sonra dudaklarının kenarlarını çiz. Aynısını alt dudağına da yap. Sonra da içini rujla doldur. Vay canına, şu dudaklara bak. Hey, kendini nasıl hissediyorsun? Harika görünüyorsun. Sana bir şeyler getirdim. Teşekkürler. Oo, bu yeni saç fırçası müthiş. Saçlarımı çok iyi parlatıyor. Şu saç savurmaya baksana. Müthiş değil mi? Harika. Mükemmel. Güne başlamaya hazırım. Ah, elinin saçları ne güzel. Keşke benim saçlarım da böyle olsaydı. Tamam, gitti. Onun fırçasını kullanayım.
Öf, şu lastiği çıkarayım. Bu haksızlık, benim de saçlarım öyle görünsün istiyorum. Bir dakika, sanırım bir fikrim var. Bu kesin işe yarayacak. Pekala, önce üst kısmı geriye atıyorum. İyice sağlam olsun. Tamam oldu, şimdi yolumdan çekeyim. Şimdi saçlarımın kalınlığını toplayacağım. Aynı saçımın üstü gibi. Bu da sağlam olsun. Tamam, işte oldu. Sıradaki adıma geçelim. Üst kısım alttaki lastiği kapayacak. Tuhaf diken diken at kuyruğuna son. Sanki tek bir at kuyruğu gibi görünüyor. Daha çok parlaması için tekrar Eni'nin fırçasını kullanayım. Vay Eva, saçların harika görünüyor. Sağ ol Eni, aynı seninki gibi güzel ve parlaklar. Çok güzel gerçekten Eva. Bana sormadan fırçamı kullandığını biliyorum. Ve işte sanırım budur. O da çok dağılmış, bu çok iğrenç. Biraz işe yara da şu giysileri topla. Belki sonra yapsam. Bye bye. Ne? Hayır. Gel buraya. Tek yaptığım temizlik. Of hadi ama. Peki her yeri toplayacağım. Bu kız ne kadar makyaj yapıyor. Sonu gelmiyor. Keşke bunun için bana para ödenseydi. Vay canına. Yani ne kadar çok sünger kullandığı şaşırtıcı. Cidden mi? Bunun altında da mı? Sanırım hepsi bu kadar. Ah belim, bu iş için fazla yaşlıyım. Elbiseleri de kaldırayım. Gerçekten mi? Onunla bir konuşmalıyım. Girin şuraya bakalım. Sanki zamanımı böyle geçirmeye bayılıyorum da. Neyse ki çamaşır makinesi var. Hmm, <laughs> süngerleri çabucak temizlemenin yolunu biliyorum. Makyaj süngerlerini bir leğene ya da lavaboya boşalt. Büyük bir ölçü leke çıkarıcı koy. Sonra üstüne biraz su dök. Baloncuklara bak. Demek ki işe yarıyor. Süngerler iyice ıslanınca suyu boşalt. Temiz suyla durula ve deterjan kalıntılarını temizle. Süngerleri sık. Bak ne kadar temiz oldular. Hem çok iyi işe yaradı hem de zaman kazandırdı. Hah, neredeyse unutuyordum. Şunları alayım.
Ne? Ne oldu? Mekü! Aa! Bu şey geceliğin mi çıkmış? Canlı gibi. Bundan sonsuza kadar kurtulmalıyım. Tam bu işe yarayacak bir şey biliyorum. Bu değil. Kapatıcı yardıma koşar. Bunu görüntüden sileceğim. Ee, bundan biraz daha lazım. Aa! Bir kat daha sürmeliyim. Hala mı orada? Yeter ama. Günleri sayılı sivilce. Bu biraz belli oluyor sanki. Öf. Acaba bu işe yarar mı? Denemeye değer. Artmış mavi veya yeşil toz farın varsa kapatıcıyla karıştır. İyice karışmaları için fırçayı kullan. Ve sivilcenin üstüne fırçayla hafifçe vurarak sür. Birkaç katman sürmen gerekebilir. Aman tanrım, böyle görürsün gününü pis sivilce. Renklerin sihri budur işte. Bu kırmızı dudaklar bayağı iddialı. Kalemi unutma. Öf. Saçım niye hep bunu yapıyor? Çok sinir bozucu. Öf. Yolacağım resmen. Öf. Aslında sanırım ne yapacağımı biliyorum. Kalemi alıp şuradan sok. Alnın boyunca döndürmeye devam et. Bak, ne güzel bir model oluşuyor. Bitince saçı tut ve ucuna havalı bir toka tak. Çok şık. Artık makyajına karışamaz. Müthiş. Hey, kusuruma bakma geciktim. Oo, saçın çok havalı olmuş. Sağ ol. Açlıktan öldüm, ısmarladın mı? Bakar mısınız?